Yeni konumuz sistem olarak eğitim. Sistemin ne olduğunu tanımlayalım öncelikle. Sistem, kendini oluşturan ögelerin birbiriyle etkileşim içinde olduğu bütünlük demek. Yani birbiriyle etkileşim içinde olan ögeler bütünü. Toplumu bir sistem olarak düşünecek olursak, bu toplumu oluşturan ögelerden aile, ekonomi, siyaset, eğitim gibi temelleri sayabiliriz. Çizdiğim şu şekil bir sistem değildir arkadaşlar. Çünkü etkileşim yok aralarında. Ama şu anda bir sistem olma özelliği taşıdı. Sistemin bazı temel ögeleri vardır. Eğitimi bir sistem olarak düşünürüz biz. Çünkü eğitimin içerdiği bütün ögeler bu sistemin e, yapısını dengeleyen, bütünlüğünü sağlayan bir e, gösterge sergilemektedir. Eğitim sisteminde var olan ögeleri girdi, işlem, çıktı ve dönüt olarak düşünebiliriz. Girdi ögesinde neler var? İşlemde, çıktıda ve dönüt neleri içeriyor? Bunlara bir bakalım. Eğitim sisteminin bütün sürecini düşünelim şimdi birlikte. Eğitim sisteminde daha işlemler başlamadan, yani eğitim öğretim sürecine geçmeden önce olan her şey, yani bir okulda eğitim öğretim başlamadan önce neler varsa bunların hepsi girdinin içinde değerlendirilebilir. Mesela okul binası, yapılan yatırım, personeller, okuldaki materyaller, araç gereçler, öğrenci mesela vazgeçilmez temellerinden bir tanesi. Öğrencinin yaşı, cinsiyeti ve sayısı. Bunun yanında öğrencinin bilişsel, duyusal ve psikomotor hazır bulunuşluk seviyesi. Yani girdiğinde öğrencimizin üzerinde bulunan her şey arkadaşlar. Öğretmen tabii ki bunların içinde sayılabilecek başka bir öge. Öğretmenin nitelikleri, özellikleri girdinin içinde değerlendirilir. Öğretmen özelliklerini birazdan işlemlerde de sayacağız. Çünkü öğretmen özellikleri eğer nitelikli, üst düzey özelliklere sahipse öğretmenlerimiz, o zaman işlemleri de etkileyecektir bu sistem. Öğretmen özellikleri girdinin içinde neden var peki? Çünkü e, örneğin e, devlet diyor ki Milli Eğitim Bakanlığı, benim seçtiğim öğretmenlerde bazı özellikler bulunmak zorundadır. Bu özelliklerden ilki alan bilgisi, mesleki yeterlik bilgisi ve genel tür yetenek bilgisi. Bu üçünü sağlamayan birini ben öğretmen olarak almam diyor. Ya da arkadaşlar bir özel okulu düşünün. Özel okulda öğretmen alımlarında birçok kriter vardır. Yani öğretmen özellikleri girdinin içine öğretmen seçerken dikkate alınan unsurlardandır. Ailenin vazgeçme maliyeti. Vazgeçme maliyeti. Bu da yine girdinin içinde değerlendirilen bir nitelik. Ne demek ailenin vazgeçme maliyeti? Hem maddi açıdan vazgeçtiği gider hem de arkadaşlar beklentileri bunun içinde değerlendirilebilir. Bir aile beş dershaneden bir tanesini seçiyorsa, öğrencisini oraya kaydediyorsa o zaman o ailenin o dershaneye yatırdığı bir kayıt ücreti vardır. Bir de bunun yanında o dershaneden bazı beklentileri vardır. İşte bunlar ailenin vazgeçme maliyeti olarak değerlendirilir. Bunun yanı sıra öğretimin amaçları ya da öğretim programı. Öğretim programı da girdinin içinde yer alır. Öğretim programının içerdiği bütün temeller, yani öğretim programında yer verilen içerik, öğretim programında yer verilen yöntem, teknikler ya da ölçme yöntemleri, bunlar da yine girdinin içinde değerlendirilir. Ve amaçlar, öğretimin amaçları da girdinin içindedir. Bütün bu özelliklere sahip olan bir girdimiz var. İşlemler başlıyor belli bir süre sonra ve işlemlerde karşımıza ilk olarak yöntem, teknikler çıkar. Yöntem, teknikler işlemlerin vazgeçilmez temellerindendir ki Gazi Hocam yöntem teknikler dersinde ele alınan yöntemleri size anlattı arkadaşlar. Yöntem tekniklerin yanı sıra işlemler sürecinde zaman faktörü var. Zaman faktörünün yanı sıra materyaller var. Yani konu öğretilirken kullanılan materyaller. Bakın araç gereçler burada da vardı. Bir okulda araç gereçler sonuçta o eğitim öğretim sistemi başlamadan önce vardır. Bu araç gereçler işlemlere yön verir ve işlemlerde konuları öğretirken kullandığımız materyaller karşımıza çıkar artık. İzleme testleri var. İzleme testlerini de ölçme değerlendirme dersinde gördünüz. Amacımız not vermek değildi. Amacımız e, öğrencinin öğrenme eksikliklerini belirleyip süreci buna göre yönlendirmekti. İzleme testlerinin yanı sıra öğretmen performansı. Öğretmen performansı işlemlerde karşımıza çıkar. Öğretmenin performansını ben izleme testlerine bakarak belirleyebilirim. Öğrencimin düzeyine bakarım, öğrencimin bilgi eksikliklerine bakarım ve öğretmenin nitelikleri konusunda bilgi sahibi olurum. Bunun yanında arkadaşlar işlem ögesinde zaman var, materyal, yöntem, teknik var dedik. İzleme testleri var, öğretmen performansları var. Ve e, bu süreçte kullanılan mesela öğretim hizmetleri yine karşımıza çıkar. Öğretim hizmetleri de ipucu, dönüt, düzeltme, pekiştirme ve aktif katılım gibi hizmetlerdi. Yani konu öğretilirken, öğretilirken öğretmen tarafından sunulan bütün nitelikler öğretim hizmetlerinin içerisinde değerlendirilir. İşlemler artık tamamlandı. İşlemler tamamlandıktan sonra çıktılar oluşur ve bu çıktılarda neler vardır? Şimdi bunlara bakalım birlikte. Çıktı ögesinde yine öğrencimiz var. Bakın girdide de vardı öğrencimiz, çıktıda da var. Öğrencinin yaşı, cinsiyeti ve sayısı, Hem girdide hem de çıktıda karşımıza çıkar. Cinsiyeti ve sayısı. Öğrencinin hazır bulunuşluğu vardı girdide. Burada da öğrencinin erişisi var. Erişi ne demektir? Erişiye göre değerlendirmede gördüğünüz yine ölçme değerlendirme dersinde erişi arkadaşlar öğrenciye diagnostik test uygularsın, ön bilgilerini yoklarsın, ardından öğrencinin ürünlerine bakarsın summatif değerlendirmeyle ve öğrencinin girdisiyle çıktısı arasındaki farkı alıp bir değerlendirme yapıyorsan buna erişi diyorduk. İşte bu çıktı daha karşımıza çıkıyor. Çünkü çıktıyı almak lazım, summatif değerlendirme yapmak lazım ki erişiye ulaşabilelim. Bunun yanı sıra öğrencinin ürünleri karşımıza çıkar. Ama bu ürünler her zaman beklendik ürünler değildir. Beklendik ve beklenmedik ürünler çıktının içinde yer alıyor. Ülke ekonomisine sağlanan katkı yine çıktının içinde değerlendirilen bir özellik. Peki çıktılarımızı verdik artık. Dönüt ne demektir? En önemli yere geldik şimdi arkadaşlar. Çünkü dönüt ögesi, dönüt ögesi bir sisteme açık sistem olmak özelliği katan ögedir. Eğer bir sistemde dönüt yoksa ya da bir sistemde var olan dönütler yetersizse, tam ve düzgün, eksiksiz değilse o sistem açık sistem olma özelliği taşımayacaktır. Dönüt ögesi geri bildirim anlamına gelir. Süreçte yapılan bütün araştırmalar, izleme faaliyetleri, öğretmenin performanslarına bakarak bunu sürece yönlendiriyorsak, süreçte geliştirme, değiştirme, düzeltme faaliyetleri yapıyorsak o zaman o sistemde dönüt ögesi vardır. Dönüt ögesi dediğimiz gibi açık sistem olma özelliği <clears throat> katan ögedir sisteme. Ve arkadaşlar bir yerde dönüt varsa orada hiçbir zaman çevreden bağımsız olunan bir durum yoktur diyebiliriz. Yani dönüt varsa çevreyle etkileşim vardır. Çevreyle etkileşim var. Çevredeki bütün değişiklikler, değişmeler, gelişmeler her şeyden etkileniyor sistemimiz. Bütün değişmeleri alıyorsun sen sisteme mal ediyorsun ve gerekli gelişimleri, düzeltmeleri yapıyorsun sistemimizde. Peki dönüt olarak neler kullanılabilir? Şimdi buraya gelelim. Çünkü sorularda geçtiğimiz yıl S T S'de e, sistemin alt ögelerinden soru geldi. Hangisi girdinin içinde yer almaz diye bir soruydu. E, yöntem tekniklerde cevap olarak verilmişti arkadaşlar. Yöntem teknikler işlem ögesinde yer alıyordu.
Bir sistemde dönüt olarak kullanılabilecek şeyler. Mesela girdide öğrencinin yaşı, cinsiyeti, sayısı dönüt olarak kullanılabilir. Çıktıda da vardı bunlar, dönüt olarak kullanılabilir. Yapılan yatırım dönüt olarak kullanılabilir. Ya da çıktıdaki ürünler, öğrencinin erişisi, ülke ekonomisine sağlanan katkı, bunlar dönüt olarak kullanılabilen özellikler. Ya da öğretmenlerin sergiledikleri performansın etkinlik düzeyi, bu hem işlemde hem de çıktıda karşımıza çıkan bir özelliktir. Bu da dönüt olarak kullanılabilir ama dikkat edelim, dönüt olarak kullanılmayabilir arkadaşlar. Ne demek istiyoruz? Çıktıda, işlemde ve girdide var olan bütün elemanlar, alt sistemler, alt ögeler dönüt olarak istersem kullanırım, istersem kullanmayabilirim. Ama bir şey vardır ki eğer bu şıklarda verildiyse kesinlikle tek bir amacı vardır. Bu da dönüt sağlamak. Bu da arkadaşlar mezun durumdaki öğrencileri izlemek. Yani artık öğrenci sürecimden çıkmış, girmiş, işlemleri sergilemiş ve çıkmış. Ben onu hala izliyorsam, hala hakkında araştırmalar yapıyorsam tek bir amacım vardır: sistemime dönüt sağlamak. Diğerlerini dediğim gibi dönüt olarak kullanabiliriz, kullanmayabiliriz ama şunu unutmuyoruz arkadaşlar. Evet, sistemin alt özellikleri, alt ögeleri bunlar. Ve sistemin bir de türleri var. Üç tane farklı sistem türü karşımıza çıkıyor. Açık sistem, kapalı sistem, bir de yarı açık sistem. Kapalı sistemden başlayalım. Kapalı sistem. Birinci sistem türümüz. Kapalı sistem isminden anlaşılacağı üzere değişime ve gelişime kapalı olan, dirençli olan sistemdir. Ben üzerinde herhangi bir değiştirme, geliştirme faaliyetleri <clears throat> yapamam. Mesela bu sistemde girdimiz, işlemimiz, çıktımız var. Ama sorun şurada. Girdi ve çıktı, bu iki ögeden bir tanesi eksik ya da yetersiz olmak durumundadır arkadaşlar. Bakın, girdi ya da çıktısı eksik olan, yetersiz olan sistemlere ben kapalı sistem derim. Girdi ve çıktıda bile yetersizlikler varsa dönütten söz etmek zaten mümkün değildir. Ama dönütü olmayan sistem kapalı sistemdir demek de doğru değildir. Çünkü dönütü olmayan sistem yarı açık sistemde özelliği taşıyabilir. Yani benim bilmem gereken şey burada girdi ya da çıktıda eksiklikler olacak. Örnekleri nasıl gelir? Mesela girdide benim üç yüz tane öğrencim var, sürece başlamış. Bir bakıyorsun çıktıda yirmi tanesi mezun olmuş. Yeterli çıktı vermemiştir derim. Yeterli çıktı yoksa bu kapalı sistem özelliği gösterir. Niye yeterli çıktı vermiyor belli değil. Ya işlemler çok ağır geldiği için öğrenciler süreçten ayrılmak durumunda kalmış. Ya zamanında bitirememişler ya da bu sistem çok da yeterli gelmemiş onlara ve ayrılmışlar. Yani birçok sebebi olabilir ve bu yeterli çıktısı <clears throat> olmayan bir sistem özelliği taşıdığı için kapalı sistem özelliği gösterir arkadaşlar. Ya da öğrencisi olmayan okullar, öğrencisiz okul ya da öğretmensiz okul ya da dediğimiz gibi mezun vermeyen okullar, bunların hepsi kapalı sistem olma özelliği taşıyor. Bakın girdide öğretmen vardı, öğret- öğrenci vardı. Bunlardan herhangi biri eksikse eğer işlemler doğru düzgün yürümeyecektir. Çıktılar da doğru düzgün olmayacaktır. Bu yüzden bu iki örnek de girdisi yetersiz olan sistemleri verir bize ve değişime, gelişime kapalıdır arkadaşlar. Bu şekilde üniversiteler var mesela. Bazı bölümler vardır ki astronomi bölümü örneğin çok az sayıda öğrenci verdiği için, çıktı verdiği için kapatılmaya mahkum olmuştur. Bazı üniversitelerde birçok bölüm var bu özelliği taşıyan ve kapatılan, devamlılığı olmayan. Buna kapalı sistem diyoruz. Bir de yarı açık sistem var. Kapalı sistem dememizin sebebi değişime ve gelişime kapalı olmasıysa eğer, yarı açık sistem dememizin sebebi de değişime ve gelişime tam olarak açık olmayan, yani değişim gelişim tam uygulanamayan sistem demektir. Kapalı sistemde girdi ya da çıktıda eksiklikler olacaktı ama yarı açık sistemde girdimiz tam, işlem tam, çıktı da tam ama artık dönütte sıkıntılar var. Dönütümüz ya hiç yok ya da yetersiz. Arkadaşlar dönütün olmadığı sistemler her zaman yarı açık sistem değildir. Dönütün yanı sıra girdide ya da çıktıda da eksiklikler varsa kapalı sistemdir bu. Ama girdisi çıktısı tam olmasına rağmen dönütü yoksa o zaman yarı açık sistem.